Ne?
Evet.
Nine. Nine gibi yürüyor.
Duman, duman piste yine çıktı. Evet. Yattı. Pozisyon alıyor. Pusuyor. Pozisyonunu aldı. Evet sayın seyirciler, atladı. Güzel bir atlayış daha yaptı fakat yine başarısız. Olamaz diyor. Duman olamaz diyor. Nasıl olur diyor. Benim yakalamam gerekiyor bu fareyi. Duman kaçıyordu. Şimdi geri geliyor. Evet. Evet sayın seyirciler. Duman tekrar harekete geçti. Pusuya yattı. Fareyi kolluyor. Taylan fareyi oynatıyor biraz. Yakınlaştırdı. Evet sayın seyirciler. Duman hazırlanıyor. Hazır Duman.
Hiç hazırlanmıyor.
Atla oğlum. Dikkatini dağıtıyor Taylan. Dumanın dikkatini dağıtıyor sayın seyirciler. Fareyi koyarsa belki farenin üzerine atlayabilir. Başka bir şey yapmazsa. Tabii ki. Hazır. Hazırlanıyor. Evet. Güzel bir atlayış daha yaptı ama yine yakalayamadı. Üçüncü denemesinde bakalım ne olacak.
Didit.
Duman yine yaklaşıyor fareye.
Didit. Didit.
Evet sayın seyirciler, Duman yine yaklaşıyor.
Didit. Didit. Didit.
Atlayış yaptı ama yine yakalayamadı maalesef.
<laughs> Nine gibi.
Duman hiç oralı olmuyor.
Biraz yürüsene kız.
Çok hızlı çekiyorsun. Kovalayamıyorsun. Yine aynı yerine geçti. Pusuya yattı. <laughs> Pusuya yatarken hep aynı yeri kullanıyor Duman.
Dın dın. Dın dın dın. Dın dın. Dın dın. Yaklaşıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>